Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size bir oya göstereceğiz. 1 2 çıtı pıtı. Arkadaşlar şimdi şuradan 1 2 3 tane zincir çektim. Şuraya 1 2 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi şuraya düğümledim. Bir zincir çektim. Şuraya bir sık iğne yapıyorum. 2 3 3 tane, 4 tane arkadaşlar. 1 2 3 4, bir baş alıyorum arkada. Baş aldım arkadaşlar. 2 tane baş aldım. 1 2 3 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Geri döndüm, büktüm. Bak sık iğne yapıyorum gene. 1 2 3 4. Şimdi arkadaşlar 5. de çektik. Şuraya bir sık iğne yaptım. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. Bak. 1 2 3 4 1 2 baş aldım. 1 2, tamam. 1 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar şuradan 1 2 3 4 5. Şimdi 1 2 3. Şimdi arkadaşlar şuradan 1 2 3 4 tane de sık iğne yaptım arkadaşlar. Şuraya düğümleyeceğim. Bak. Böyle. Arkadaşlar çiçeği de bu. 1 2.
1 1 2 3 4 5 1 2 3 4. Şimdi arkadaşlar şuraya yapıyor, buradan yapıyorum. 1 2 3 1 2 1 2 3 4 5. Şimdi 1 2 2 3 4. Şimdi şuradan arkadaşlar bak iki tane yaptım. 1 2 tane 3 tane zincir çektim. Birini daha yapacağım arkadaşlar. Şuradan kapatıp çiçeğini göstereceğim. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2. Arkadaşlar bak şöyle. Şimdi şu kırmızı ile 1 2. Arkadaşlar şunun başına düğümlüyorum. 1 1 2 3 4 5 6. Şimdi 4 tane çekeceğim. 1 2 3 4 5 6. İkisi oldu. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. Arkadaşlar şimdi bir de öyle sık iğne yapıyorum oraya yanına. Bir de zincir, tamam. Arkadaşlar bak kırmızıyı yaptık. Şu beyazı yapacağız.
Arkadaşlar şimdi şuradan bir zincir çekeceğim. 2. Şimdi arkadaşlar şuradan 1 2 3 4 5 6 1 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Bir zincir çektim arkadaşlar. Şimdi şuradan şuranın pürçüğünü de kesmem lazım. Arkadaşlar oyamız bu. Şimdi barnağımızın ipini çekelim. Arkadaşlar oyamız çok şahane oldu. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.